Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi Metin iki oynuyoruz hepimiz. Bu oyunda hepimizi korkutan oyun şu anda senin için mevcut değil diye bir hata var. Şimdi bu hata nedir, ne değildir? Çözümü var mı? Ee, sizlere bunu anlatmaya çalışacağım elimden geldiği kadarın, kadarıyla. Çünkü ben de yaşadım ee, bu durumu. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle. Bu hatanın sizin tarafınızdan hiçbir çözümü yok. Öncelikle bunu bir kavrayın. Ee, internette çok video var. Hepsi yanlış video. Benim kanalımdaki diğer videolara bakabilirsiniz. Hiçbir video, videoda herhangi bir e, kandırma veya izlenme için yapılmış bir şey yok. Ee, bu hatanın çözümü sizin tarafınızdan hiçbir şekilde gerçekleştirilemez. Siz çözemezsiniz bu hatayı. Şimdi durum şöyle. Ee, en başta şunu anlatayım. Biz bu hatayı neden alırız? Şimdi arkadaşlar e, yönetim biliyoruz hepimiz, katı bir yönetim var. Çünkü bizim oyunumuz, oynadığımız oyun eski bir oyun ve inanılmaz derecede çok açığı bulunabiliyor, e, bugu bulunabiliyor, hatası bulunabiliyor. Biraz sıkıntılar var oyunun içerisinde. Yönetim de ister istemez e, bunlara taviz vermiyor. Çünkü taviz verildiği zaman oyunu hakkıyla oynayan arkadaşlarımızın hakkı yeniyor. Şimdi şöyle. E, bu oyunda hile kullanmak yasak. Bot veya herhangi bir yazılım kullanmak yasak. Balık botu dahil, işte alttan bağırma yani float'dan otomatik olarak mesaj yazma botu dahil. Bunların hepsi botun içerisine giriyor arkadaşlar. İlla ki yedi x hile kullanmak gerekmiyor. Yani bu hatayı almak için. Bunların hepsi bot altında olduğu için e, bu hatayı almanız mümkündür. Eğer bot, yazılım, hile kullanıyorsanız veya e, dışarısında, bu oyunun dışarısında V P N kullanmak, Metin iki oynadığınız bilgisayarda V P N kullanmak, bunu yönetim defalarca açıkladı. Hala duymadığını söyleyen arkadaşlar var. V P N kullanmak da bu hatayı almanıza nedendir. V P N kullanmak yasak. Mesela şöyle, bazı arkadaşlar e, farklı farklı virüs programları kullanıyor. E, ona gerek yok. Farklı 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 virüs programı kullan- kullanmanıza gerek yok. Şimdi, çünkü burada Windows'un kendi virüs programı var. Bu oldukça yeterli bir virüs programı. Herhangi bir e, sorun olduğunda bilgisayarınızda zaten size direkt olarak e, şurada, hemen şurada bir bildirim getiriyor. Yani herhangi bir şekilde yanlış e, lıkla atıyorum bir program indirdiniz, onun içinde içerisinde virüs varsa bu Windows Defender her türlü engel oluyor buna ve size uyarı veriyor. Siz de e, tekrardan bir tarama yaptığınızda virüse gerekli müdahale bilgisayar tarafından yapılıyor. Sizin ekstradan farklı bir virüs programı indirmeniz, o virüs programı içerisindeki e, daha farklı bir yazılım sizin bu hayat bu hatayı almanıza sebep olabilir. Onun için şimdi şöyle, bunu kabul etmek zorundasınız. Bu oyunu oynamak istiyorsanız e, Metin ikinin olduğu bilgisayara V P N indiremezsiniz.
Farklı oyunların hileleri dahil hile indiremezsiniz. Çünkü indirdiğiniz hilenin içerisinde ne olduğunu bilmiyorsunuz. Bu sistem, e, bu insanın aklıyla çalışan bir şey değil. Bu yapay zeka. Bu sistem onu Metin ikiye zarar verecek veya Metin ikinin hilesi olarak algıladığında bu hatayı yersiniz. Şimdi e, bu hatayı yememek için yani siz eğer hakkınızla oynuyorsanız bu oyunu hiç kimseye bulaşmadan, hile yapmadan, onu yapmadan, bunu yapmadan korkmayın. Hiçbir problem yaşamazsınız. Yaşarsanız da onu da birazdan anlatacağım nasıl kurtulacağınızı. Şimdi mesela oluyor bazen. Muhakkak oluyordur hepinizde de. Oyuna normal giriyoruz. Hiçbir şey yapmadan oyna tuşuna tıkladığımızda şu hata geliyor. Birden. Ama hiçbir şey yap- yapmıyoruz biz. Neden bu hata geliyor? Şöyle. Bu hata geldiği gibi e, şuradan oturumu kapat kısmından oturumu kapatıp ardından GameForce'u tamamen e, bu alttaki sekmeden çıkıyoruz. GameForce'dan çıktıktan sonra e, modemimizi arkadaşlar hep herke, e, herkesin modeminin resetlenmesi farklıdır. Modeminizi resetliyorsunuz. Birkaç dakika bekledikten sonra oyuna tekrardan mail, kullanıcı adı hangisiyle giriş yapıyorsanız artık. Bu arada kullanıcı adıyla giriş yapmak isteyenler için kanalımda da e, onun videosu mevcuttur. E, mail veya kullanıcı adı hangisiyle giriş yapmak istiyorsanız o şekilde ardından da şifre yazarak oyuna giriş yapıyorsunuz. Şu kısımdan, şuradan onar diyorsunuz ve tekrardan oyna seçeneğini tıkladığınızda oyuna giriş yapabilirsiniz. Oldu ki yapamadınız. Bu hatayı aldınız. Arkadaşlar bu benim hatayı aldıktan sonra, bu benim demiş olduklarımı yaptıktan sonra tekrardan bu hatayı alırsanız salak saçma insanların dediği programları sakın ama sakın indirmeyin. Defalarca çık gir çık gir çık gir sakın yapmayın. Bakın sakın. Neden sakın? Çünkü sistem bu sefer de şunu algılıyor. Siz sürekli çık gir çık gir, bilgisayarı başlat işte veya oyunu kaldır, bilgisayarı format at, işte modemi tekrar tekrar resetle şeklinde şeyler yaptığınız zaman e, bilgisayar diyor ki birden farklı kişi girmeye çalışıyor. Bu sefer hesabınızı tamamen kilitliyor ve bu hata kaçınılmaz hale geliyor. Bu arada e, bir çara, bir maile, yani bir mail adresine, oyuna bağlı bir mail adresine birden fazla kişinin girmesi ya da farklı bilgisayarlardan girilmesi hesap paylaşımına girdiğinden bu hatayı almanız yine kaçınılmaz oluyor. Şimdi hiçbir suçunuz yok. Hiçbir şey yapmadınız ve bu hatayı aldınız. Bu benim dediklerimi yapıyorsunuz. Ardından çık gir çık gir çık gir şeklinde ya da YouTube'daki diğer arkadaşların, bazı arkadaşlar gördüm, İnsan gibi anlatıyor da anlatıyor. Bazıları da asıl sizin bilgisayarınıza virüs sokmaya çalışıyor. Şu programı indirin, şunu yapın, bunu yapın. Hayır, hepsi yanlıştır. Bu hatayı aldıysanız benim dediklerimi yapın. Modemi resetleyin. Oyundan çıkın, onarın, tekrar başlayın. Eğer düzelmediyse GameForce'u kapatın. Yapmanız gereken tek şey, hiç Google'a girip saçma sapan aramayın, yazmayın. Metin iki destek, e, ticket şeklinde. Çünkü fake site inanılmaz derecede çok var. Herhangi bir yanlış siteye girdiğinizde asıl hesabınızı o zaman erişemezsiniz. Şu arkadaşlar. Burada yazıyor kocaman destek. Arkadaşlar buna tıklıyorsunuz. Tamam mı? Buna tıkladıktan sonra zaten sizin önünüze bir panel geliyor. Oradan ticket hesabınızı hiç oluşturmamışsanız hemen yeni bir üyelik açıyorsunuz. Hiç zor değil. Sadece otuz saniyenizi alır. Bir mail, bir şifre. Ardından içeri girerek, e, sistemin içerisine girerek Almanya'ya ticket atıyorsunuz. Almanya'ya ticket atmayı da şimdi size göstereceğim. E, buradaki destek tuşuna tıklıyorsunuz. Ardından da Almanya'ya ticket atıyorsunuz. Hemen şimdi onu da göstereceğim. Arkadaşlar evet, e, klientin üzerindeki destek tuşuna tıkladıktan sonra sizi böyle bir sayfaya atıyor. Şimdi bu sayfada Almanya'ya nasıl ticket atacaksınız onu göstereceğim. Arkadaşlar buradan hiçbir şey seçmiyorsunuz. Burayı bırakın. Seçmeniz gereken yer, çünkü burada Metin iki T R yazıyor. T R yani bizim takım. Bizim takımımızın, Türkiye takımının, Türkiye yöneticilerinin buna yapabileceği bir şey yok. Onları boş yere suçlamayın. Çünkü bu adamlar GameForce'un şirketinde çalışıyor. Anlatabildim mi? Yani bu adamlara küfür etmeyi, ailevi değerlerine hakaret etmeyi lütfen bırakın. Çünkü inanın bana hiçbir suçları yok bu adamların. Dediğim gibi bu hatayı zamanında ben de yedim ve nasıl çözdüğümü size anlatacağım. Ee, suçsuz yere yiyebilirsiniz. Onun için anlatıyorum. Ee, zaten bot hile kullanıp yiyenler sakın ama sakın uğraşmasın. İnanın bana çünkü hiçbir şekilde açmıyorlar. Ee, şimdi arkadaşlar bu adamlara dediğim gibi küfür etmeyin. Bu adamların hakkı yok. Bu adamlar bir çalışan. Nasıl polise, polisin amiri emir veriyor da polis yapıyor da ondan sonra o polis suçlanıyorsa halkın gözünde, aynı şekilde burada da aynı durum oluyor. Emir GameForce veriyor ama Metin iki T R yönetimi veya Metin iki Polonya, İspanya yönetimi suçlanıyor. Asıl sorumlu GameForce. Şimdi anlatıyorum. Buradan bakın. Burada Metin iki T R yazıyor. Buradan oyunu değiştir diyorsun. Şimdi burada önünüze GameForce'un bütün oyunları geliyor. Arkadaşlar yapacağınız şey buradan GameForce'u seçmek. Evet, şimdi GameForce'u seçtiniz. Şimdi size diyor ki hangi topluluk için? Tabii ki de GameForce. Şimdi hangi konu hakkında soru sormak istiyorsunuz? Arkadaşlar e, burada da çevirmiyorsa eğer burada bir tane seçenek oluyor. O seçenekle e, çevirebilirsiniz. Çeviremiyorsanız da burada çeviri çok zor bir şey değil. Bunu alıp kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Tek tek öyle gidebilirsiniz. Şimdi burada işlemimizin ne olduğunu söylüyoruz. Yani kimle muhatap olmak istediğimizi söylüyoruz. GameForce olmak istiyoruz. Ödemeyle alakalı hiçbir problemimiz yok çünkü. Şimdi Burada e-mail adresimizi falan zaten seçin diyor orada hangi client üzerindeyse. Arkadaşlar burada sıkıntı şu. Buraya siz kendi hesap isminizi yazıyorsunuz. Kendi hesap isminizi yazdıktan sonra mail adresinizi seçiyorsunuz. Konunun başlığını söylüyorsunuz. Konunun başlığını seçtikten sonra yani işte oyun senin için mevcut değil. Anlatabildim mi? Oyun senin için mevcut değil de şöyle yapıyorsunuz. Buradan Almanca diyorsunuz. Ondan sonra bakın. Bu burada çıkartıyor. Bunu tekrardan kontrol edin. Evet. Bunu şu şekilde yapıştırarak, zor bir şey değil yani. Birazcık uğraşacaksınız. Çarınız için. Bunu bu şekilde yapıyorsunuz. Sorunu buraya yazıyorsunuz. Nasıl yazacaksınız? Şöyle. Almanca olarak göndereceksiniz bu arada. İngilizce ya da Türkçe, hele hele Türkçe hiç göndermeyin. Küfür gibi çünkü algılıyorlar. Ee, çünkü yani Almanya'ya gönderdiğiniz için Almanca göndermek zorundasınız. Almanca bilin veya bilmeyin. Şimdi buraya şöyle yazıyorsunuz. Atıyorum işte ne diyelim? Ee, on beş Mart iki bin yirmi iki tarihinde e, ne diyelim? Oyuna girmeye çalıştığımda bu hata ile karşılaştım. Mesela bakın. Bunu yazdım mı? Yazdım. Tekrardan kontrol ediyorum. on beş Mart iki bin yirmide oyuna girmek istediğimde bu hatayla karşılaştım. Hemen bunu alıyorum. Kopyalıyorum. İlk cümlem bu. Noktamı koydum. Verdim boşluğumu. Tekrardan bu hatayı veren hiçbir yanlış şey yapmadım. Yanlış bir şey yapmadım. Evet. Bunu da alıyoruz. Kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz. Noktamızı tekrardan koyduk. Hesabımı hesabımı detaylı bir şekilde incelemenizi istiyorum. Tekrardan hesabıma yakından bakmanı istiyorum. Evet, bu şekilde oluyor. Başka türlü olmuyor çünkü. Ee, son olarak da son olarak da arkadaşlar ister yazın ister yazmayın. Oyuna oyunun tüm kurallarını ne yapıp ne yapmamam gerektiğini biliyorum ve tümüyle uyarak oynuyorum. Yani bunu yazmamızdaki amaç da Bunu yazmamızdaki amaç da hani Gameforge yönetimi e, bizim yanlış bir şey yapmadığımızdan emin olduğumuzu bilsin. Çünkü e, eğer siz yanlış bir şey yaptıysanız zaten e, tarih, saat olarak sizi te, size tekrardan bir ticket atıyor. Şu saatte, şu tarihte e, siz bakın atıyorum hile kullanmışsınız veya yanlış bir ve tekrardan oyun senin için mevcut değil alan bir çarla giriş yaptığınız için bütün çarlarınız banlanmış veya bu hatayla karşılaşmış şeklinde bir yanıt alıyorsunuz. Şunu yapmayın sakın. Bütün yazmak istediklerinizi buraya yazıp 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 ondan sonra noktasız virgülsüz bir şekilde buradan çevirip kopyalayıp yapıştırırsanız inanılmaz saçma şeyler çıkıyor. İnanılmaz saçma şeyler çıkıyor. Cümle cümle yazacaksınız. Birazcık birazcık uğraşacaksınız arkadaşlar. Yani burayı sakın dosya seçmeden göndermeyin. Burada, burada dosyayı seçin. O biraz önce göstermiş olduğum oyun senin için mevcut değil yazısı net olsun. Hesabınızın yukarıdaki şu taraftaki mail adresi ve e, kısım bu kısımdaki kullanıcı adı açık olsun. Yoksa tekrardan uğraşırsınız. Zaten Almanya çok yoğun olduğu için birkaç gün içerisinde anca cevap verebiliyorlar. Ee, bir daha siz uğraşırsanız elimden bir şey geldiyse en ufak bile olsa yardım edebildiysem ne mutlu bana. Umarım bir işinize yaramıştır bu video. Biraz uzun olacak evet. Ama yani işinize yarasın diye bu şekilde yaptım. Ee, eğer işinize yaradıysa, yararlı bulduysanız e, abone olmayı unutmayabilirsiniz. E, ister olun ister olmayın, nasıl istiyorsanız. Ben bu kanalı sadece ve sadece insanlara yardımım dokunsun diye açtım. E, yorumlarda eğer yapamadığınız bir yer varsa yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar yardımcı olmak isterim. E, dikkat edin arkadaşlar sağlığınıza. Ortalık virüs kaynıyor. E, Allah'a emanet olun. Keyifli oyunlar diliyorum.